Hello, herkese merhaba. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz böyle genelde makyajla ilgili haberler veya modalar vesaire öyle şeyler yapıyoruz. Ama bugün yine benim favorim olan yeme içme şeyine geldik. Ve evet, ya inanmıyorum, sonuncu Sakura Box'ım da geldi. O kadar mutluyum ki. Ya bununla ilgili olan olaylar o kadar saçma ki aslında hepsini iptal etmiştim. Normalde üçlü bir set almıştım. 3 aylık abonelik almıştım diyeyim. Ve sonuncusu da geldi. Çok üzücü ama bir daha <laughs> böyle bir şeyle uğraşmak istemiyorum. O yüzden son Sakuraco Box'ımız da olabilir. O zaman hadi hep birlikte bu ay bunun içinde neler varmış inceleyelim. Fakat bunu yapmadan önce kanalıma abone olursanız, beğeni bırakırsanız, bir de yorum bırakırsanız çok güzel olur. Ayrıca ne tarz videolar görmek istiyorsanız lütfen onu da hiç çekinmeden aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Biliyorsunuz size uygun şeyler de çekmeyi severim. Ve evet, o zaman haydi açalım. Bunu hiç açmadım. Ya tabii ki de şu altını çıkardım ama. Hop. Bu şekilde. Bu lazım olacak. Buradan okuyacağız ve bakalım bu ayki şeyimiz neymiş? Evet, hiçbir şey anlamadım. Bu meyve nedir? Ama göreceğiz. Of, çok heyecanlı. Ha, Summertime Citrus diyor. Yaz kutusuna denk geldik. Bakalım içinden neler çıkacak. Böyle limonlu, portakallı vesaire o şekilde kekler çıkarsa tam sevdiğim şeyler. Birazcık taraflı bakıyorum zaten Japonya'dan gelen tatlılar falan olduğu için. Ama şimdiden bile hoşuma gitmiş gibi. Ya hadi o zaman sırayla bakalım neler varmış. İlk önce şunları aradan çıkartıyorum. Matcha iri genmatcha diye bir şey. Geçen seferki kutumdaki çayları da içtim. Ya bildiğiniz yeşil çay gibiydi. Pek bir farkı yoktu. Ben böyle birden havalara girdim. Kabuk pembe diye belki pembe çay çıkar. Yok, öyle bir şey olmadı. Resmen yeşil çaydı ama bunları da sonra deneyeceğim. O zaman sıradaki ürünümüz ise böyle bir şey. Bir kraker hissi alıyorum. Hemen açıp bakalım. Bu sırada biliyorsunuz ki eğer izleyenler varsa normalde Tokyo Treat kutuları alıyordum. Fakat cipsten vesaire bıktığım için bu saça <laughs> ne oluyor bu sırada? Vay. Neyse. Evet, cips, sürekli cips geldiği için onu iptal ettim. Tam onu iptal ettiğim sırada da bu Sakuraco'yu çıkarmışlardı. Şansıma ve asıl istediğim böyle şeyler denemekti. Büyük ihtimalle bu tuzlu bir şey. Hiçbir kokusu yok.
Evet, tuzlu bir şey. Acayip ufalanıyor. Ama bakalım neymiş? Tadı fena değil. Güzel bir krakere benziyor. Hemen kitapçığımızdan bakalım. Şurada olan ne? Saku Saku Seaweed Rice Cracker diye bir şey. Yani pirinç patlaklı ve üzerinde deniz yosunu olan bir krakermiş. Açıkçası beğendim. Ne yalan söyleyeyim. Güzel, tuzlu, aynı zamanda hafif bir yiyecek. Tamamdır, bu bu şekilde. Başka başka. Evet. Böyle bir şeyimiz var. Üzerinde portakal desenleri olan. Hemen açalım, bunun için çok heyecanlıyım. Yumuşacık bir keke benziyor. Bizim kek sıralara benziyor hatta. Öyle de kokuyor. Bildiğiniz normal kek ama içinde portakal kabuğu parçaları gibi bir şey var. Yani çok güzel bir kekmiş, yumuşacık. Ama bu Japonların kekleri hep o kadar yumuşak oluyor ki. Ve hepsinin tadı böyle el yapımı gibi. Yani bizim böyle dışarıdan alınan seri üretilen şeyler gibi değil yani. O tadı alıyorsunuz ya. Çok güzelmiş. Hemen bir de buradan bakalım. Evet, burada yazıyor kakao ve orange fruit tart diye. Yani tartla hiçbir alakası yoktu. Direkt yumuşacık bir kek. Çok güzeldi. Zaten o portakal tadını almamak imkansız gibi. Çok başarılı. Evet, bu akşam yine güzel bir çay saati beni bekliyor. Ve evet, burada daha ağır bir, ağır dediğim yani şey de bayağı ele geliyor. <laughs> Böyle üstünde saçma sapan karakterler var. Ya çok şirin, of. Bir yandan çok üzülüyorum. Hani son paketim diye. Bir yandan da yani o ilk yaşadığım şoktan sonra, eğer bilmeyeniniz varsa işte ilk buna üye olduğumda bir geldi kutu. Benden 2000 lira gümrük parası istediler. Direkt geri yolladım. Ama ondan sonraki gelene 50 lira gümrük parası verdim. Buna ise 20 lira. Yani neye göre bu gümrük işleri oluyor? Hiç ama hiçbir fikrim yok. Ama bu paketin kalitesi <laughs> yalnız. Ya tabii ki de işime geldi daha az gümrük ödemek ama yine bir sürprizle daha karşılaşmak istemiyorum. Ve evet, yine böyle bir şey. İki pancake arasında. Geçen sefer de benzer bir şey çıkmıştı. Onun arasında red bean paste dedikleri şey vardı. Yani bildiğiniz kırmızı fasulye ezmesi gibi ki Asyalılar çok kullanır. Bakalım bu aynısı mı? Üstünde de görebiliyor musunuz? Böyle Japonca bir şeyler diyor.
Aynısı değil bu. Hatta bence daha güzel. Hemen bakalım neymiş. Şuradaki ürün Azuki Dorayaki diye geçiyor. İlginç, bunun içinde de yine o fasulyeden varmış. 5 renkli tatlı fasulye şeklinde. Ama diğerinden daha çok beğendim. Diğeri sırf kırmızı fasulyeydi. Bu işte o farklı fasulyeler demek ki daha hafif kılmış. Hoşuma gitti. Ve evet, böyle iki tane çok şirin pembe kapta cips gibi bir şeyler var. Ya bence tuzlu bir şey ama göreceğiz tabii ki de. Hemen bakalım. Patates kızartması vari bir şeye benziyor. Tuzluyu geçtim. Bayağı tuzlu. Ve wasabili falan galiba. Hemen bakalım. Evet. İlk ağzıma attığımda inanılmaz tuzluydu. Fakat şu anda çok başarılı. Sevgili başka Japon seven, meraklı olan arkadaşlarım varsa, takipçilerim varsa onlara bu hizmeti sağlıyorum. Ve evet, tabii ki de Plum and Wasabi Okaki diye geçiyor. O wasabi'yi almamak imkansızdı zaten. Nasıl yaptılarsa ekşi, erikli ve wasabili bir kraker. Başarılı. İlk ağzıma attığımda ama çok tuzluydu. Fakat işte bir şans vermek lazım. Normalde hatta şöyle söyleyeyim. Mesela sushi ile falan bazen kendileri sushi'nin içine wasabi koyuyorlar da ben o ekstra wasabi koymayı sevmem. Ona rağmen bunun içindeki wasabi'yi çok beğendim. Ve başka? Böyle bir şey. Üstündeki ne? Hiçbir fikrim yok. Ya böyle herhalde yine bir turunçgil. Ya böyle sarı şeyler olunca ve Asya'dan gelince korkuyorum. Çünkü durian diye bir şey var. Ve dünya bu konuda ikiye ayrılmış durumda bu meyve konusunda. Ya insanlar bayılıyor ya da nefret ediyor. Yani öyle bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. Hemen buna da bakalım. Ve yine kediler üşüştü. Böyle çok şirin bir şekli var. Bir anda 500 tane tat aldım resmen. Böyle bir şey nasıl yapabilirsiniz ya? İşte bunları anlamıyorum. Sanki şu anda portakal kabuğunu kemirmişim gibi ağzıma tat geldi. Yani portakal tadı değil bakın. Portakal kabuğunu kemirmişim gibi ve asla yine sahte bir tat değil. Çok ilginç. Hemen bakalım bu da neymiş. Tatlı bu sırada. Yani sanki kağıt helvanın arasına portakallı ve portakal kabuklu bir şey koymuşlar gibi. Ama bakın gerçekten çok ilgincime gitti. Hani portakal kabuğu derken şundan bahsediyorum. Hani portakal kabuğu rendesi değil. Hayır, bildiğiniz ham ne bileyim dişlediyseniz, bir şey yaptıysanız daha farklı bir tat var ya, o işte. Evet, bunun adı da Summer Citrus Monaka'ymış.
Buradaki gibi şekli. Evet, içinde sitruslu bir tart olduğunu söylüyor. Öyle bir şeyler. Belliydi zaten de yine normal bir portakallı tatlı değildi. Ya oley, bir tane daha o güzel kekten çıktı. Açmıyorum tabii ki de bunu. Her şeyden ikişer ikişer koymuşlar. <gasps> Oh, ne gördüm. İşte bunları alma sebebim. Bu paketi alma sebebim şu anda. Ya tepsi. Çok şirin. Bakar mısınız? Ya işte bu yüzden istedim ben bunu. Nasıl bırakacağım şimdi bu kutuyu? Of, çok üzülüyorum. Ya oley, tepsim oldu. Japonya'dan gelme tepsim. Bakalım bir özelliği var mıymış bunun da? Evet, hiçbir özelliği yokmuş. Diğerinde bir hikaye anlatıyordu da. Ama bildiğiniz şirin bir tepsi. Çok iyi oldu. Dökülen yemeklerimi de koyayım şuraya. Size böyle sunayım mı? Bir tatlı, bir tuzlu. İster misiniz? İğrenç görünüyor ama değiller. Bu kutularda bu sırada yediğim hiçbir şey ama hiçbir şey bence bizim damak tadımızı rahatsız edecek şu zamana kadar hiçbir tat denemedim. Ve başka bir tane daha, iki tane, bir tane daha, iki tane artık konuşma sıfırlanıyor. Kek çıktı. Fresh orange cake diyor. Portakallı. Taze portakallı kek. Bakalım. Uuu, nasıl kokuyor. Ay, bunların bu puf puf keklerinden. Evet. Şimdi göstereceğim size nasıl olduğunu. Bakın böyle bir kek ama şimdi <laughs> görüyor musun? Ya bayağı puf puf. Bilmiyorum belli oluyor mu? Çok başarılı. Bu ayki kutuyu yedikçe ayrılmam daha da zorlaşıyor gibi. Ne yapacağım bilmiyorum. Wow, kocaman bir şey çıktı bunun içinden. Maçalı kek. Ve bayağı bu da taze ve yumuşacık. Çok iyi ya. Ha, bunları işte çok üzülüyorum. Devam etsem mi ya? Sitesine girip bakayım. Böyle bir kek çıktı içerisinden. Maçalı bir kek. Üstündekiler üzüm mü, kahve çekirdeği mi hiçbir fikrim yok. Tabii bunu keserek yemek lazım insan gibi. Ama ben ısıracağım. Yine çok güzel, çok ferah, yumuşacık bir kek. Üstündekiler çikolata parçalarıymış. Onu da öğrenmiş olduk. Çok başarılı. Ya bu kadar hafif nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Gel, yapmazdın sen böyle şeyler. Kızım ya, yapmazdın sen böyle şeyler. Ne yapıyorsun? Oh, Tamam. Oo, birkaç tane bir şey daha. Abi şunu hatırlıyorum. Bunu açmayacağım bile, korkunçtu. Bildiğiniz külahın ortasına lokumu koymuşlar. Geçen sefer de çıkmıştı. Ya, bunu birine kakalayacağım büyük ihtimalle. Ziyan da olmasın ya, açıp rezillik çıkmasın. Bize onu bir kenara koyuyorum. Ve ondan sonra ise böyle bir şey var. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Hemen şuradan bakalım. Waraku no Sato Salt Yokan. İlginç. Tatlı ve tuzlu bir şeymiş. Ne olduğunu anlamadım. Ama bakacağım. Severim öyle şeyleri. Birazcık da vıcık vıcık bir şeye benziyor. Ne ya bu? Jöle mi? Böyle bir şey işte. Pek hoş durmuyor. Ne yalan söyleyeyim. Bence bir tadı yok. O kadar korktum. Korkuttun beni. Neyden yapıldığını bilmiyorum ama bence hiç tatlandırılmamış o red bean paste olabilir. Gerçekten tadı yok. Açma. Evet. Bu kadar övgüden sonra içlerinden saçma bir tane bir şey çıktı. Ay çok şirin bir şey buldum. Kabına bakar mısınız ya? Nasıl bir tatlılık bu? Şurada küçücük bir sakura falan var. İlginç. Lokuma benziyor yine. Çok lokumvari şeyleri de var bunların. Lokum dedim, sert. Hatta bayağı sert. Orijinalde böyle mi yoksa sertleşmiş mi bilmiyorum. Bakın böyle içinde parça parça da bir şeyler var. Allah'ım şeker gibi bir şey bu ya. Çok iyi. Diyebileceğim bir şey yok yani. Böyle hani hafif açıkta bırakılmış marshmallow kıvamında. Ve tadı da nasıl biliyor musunuz? O yüzden çok sevdim. Bu hani klasik pembe bubble gum olurdu ya böyle kapta. Yuvarlak bir kapta. Onun tadı var. Çok beğendim. Maalesef ki burada yoktu. Büyük ihtimalle işte o şeyden dolayı. Bazen içine sürpriz ekstra ürünler koyuyorlar. Çok güzeldi. Güzel bir sürpriz oldu. Ve maalesef ki bir taneydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya evet, son böyle ürünümüz diyeyim. Ondan sonrakiler sıvımsı jölemsi. Bu da maçalı ve balık şeklinde bir yiyecek. Böyle. Gördüğünüz gibi İçi yeşil ve baya baya matcha. Yine güzel yumuşacık bir kek. Yani buna bakacak hiçbir şey yok. Matchalı kek yani. Ve evet, son 3 üründeyiz. İlk önce bir göstereyim. Çok tatlılar. Bir tane şöyle bir jölemiz var. Şunlar büyük ihtimalle işte o kırmızı fasulyeler. Şuradaki beyaz ne? Hiçbir fikrim yok. Ama böyle görünüyor. Ondan sonra ise bir tane de böyle jölemiz var. Çok komik değil mi tipi? Nasıl minimal ama tatlı duruyor. Ondan sonra ise Warabi Mochi yazıyor bunun üstünde de. Böyle çok daha koyu renkli bir şey. Bu üçünün de hep birlikte tadına bakalım. Hadi ilk önce buna bakalım. <laughs> Geçen seferki kadar hazırlıksız değilim. Tahmin ettim, bir tane de kaşıkla geldim. O elimle yeme vahşiliğini yapmayacağım bu sefer. Bunları nasıl paketlemişler ya? Heh. Herhalde üzüm ve mandalina gibi bir şey var. Bakın böyle. Oo. <gasps> Ya sulu bir şeymiş. Full jöle zannettim ben. Ama güzel bir şeye benziyor. Of, hadi bakalım. İlk önce şöyle bir sade alayım. Yani yine böyle çok hafif tatlı bir jöle gibi bir şey. Dışarıda da bir çocuk evrimini tamamladı. Umarım sesi size gelmiyordur. Bu da galiba üzüm. Hemen buna da bakıyorum. Bu var ya, buzdolabından çıktığında nasıl güzel, nasıl fresh bir şey olur. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu böyle yiyeceğiz. Bir de şu mandalinalı kısmına bakalım. İlginç bir şekilde mandalinanın pek tadı kalmamış ama büyük ihtimalle hep jöleye geçmiş. Çünkü sadece jölede bile o mandalina tadını alıyorsunuz. Şimdi bu kadar yedikten sonra bir de bakalım aslında bu neymiş. Evet, yediğimiz buydu. Zaten çok basit bir adı var. Direkt Summer Fruit Jelly diyor. Ve içinde yazlık meyveler neyse onu katarak yaptıkları bir jöle. Şimdi ise diyorum ki şu koyuyu yiyelim, bir çılgınlık yapalım. Ne? Hojicha Warabi Mochi. Evet. Diğerlerine göre farklı duruyor. O yüzden bunu deneyeceğiz. Buradan şöyle açma yeri var. Aman ya, çok şirinler. Böyle bir şey. Ve bunu da üstüne dökmek için. Bu da yine herhalde kızartılmış soya mı ne? Öyle bir şey. Onun tozunu genellikle tatlıların üstüne döküyorlar. Biz de aynısını yapacağız. İlginç. Yine bir kokusu yok. Pıt pıt pıt. Bir jöle. Bunu da üstüne dökelim.
Kaplar o kadar güzel ki yırtıp böyle atmak istemiyorum ama çöp yani. Yapacak bir şey yok, atacağım. Azıcık bir şey dökeyim. Bakın böyle koyu bir renk. Şimdi de o kısımdan alıp bir yiyeyim. Bu bayağı yani daha katı bir şeymiş. Diğeri aktı gitti. Dikkatli bir şekilde parçalayamıyorum. Evet. Böyle. İlginç bir tadı var. Asla ne olduğunu anlatamam. Yani daha önceden tattığım bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çok hafif bir kahve tadı alıyorum ama renginden dolayı psikolojik de olabilir. Bilmiyorum. Yani kötü mü? Değil. Ama ne olduğunu anlamadım. Yani bunu da bir kenara koyuyoruz. Ve sonuncu ürünümüze geliyoruz. Hazır mısınız? Kırmızı fasulyeler. Yukarıdaki şeyine hiçbir fikrim yok. Böyle görünen bir şey. Bu daha sert. <gasps> Bunların içinden su akıyor ve hepsini yere akıttım. Bakın böyle. Bayağı yoğun bir kıvamı var. Neyse ilk önce şöyle küçük bir parça alayım. Normal deneyeyim. Yani çok hafif az bir tadı olan jöle. Şimdi şuradaki bu beyaz şeyi deneyeceğim. Gerçekten bunlar ne? Hiçbir fikrim yok. Şu anda açıp bakacağım, merak ettim. Evet, yediğimiz şey buydu. Yani Mochi Azuki Jelly diye geçiyor. Mochi Azuki Jelly neymiş bakalım. <laughs> Yani saçma sapan bir açıklaması var. Yazın insanların ferahlamasına yardımcı olan bir jelly şeklinde açıklamışlar ama içinde ne olduğu yazmıyor. Anlamadım. Ya evet, neyse o zaman. Son Sakuraco kutumuz bu şekildeydi. Çok ama çok güzel kekler çıktı. Bayıldım. Akşam benim için çok güzel olacak. Onun haricinde hani beğenmediğim hiçbir ürün yok. Sadece o bir tane garip görünüşlü olan şey saçmaydı. Ne olduğunu anlamadım. Fakat onun haricindeki her şey ama her şey çok başarılıydı. Bir girip bakacağım siteye. Hani eğer bir sonraki ayın konsepti böyle çok ilgimi çekecek olursa yine başvursam mı başvurmasam mı bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Evet. Bu devam etsin mi, etmesin mi? Lütfen aşağı yorumlara yazın. Ya evet, tamamdır o zaman. Bugün yine çok güzel Japonya'dan gelen abur cuburları, kekleri, tatlıları tattık. Beğendiğiniz bir şey var mı? İlginizi çeken bir şey var mı? Aşağı yorumlara bunları belirtmeyi unutmayın. Ve evet, dışarıdan daha fazla ses gelmeden önce artık bu videoyu bitiriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.